Evet. Yine 3 Mayıs günü 2022. Mantaristan izleyicileri. Şu an mantar arıyoruz. Bazen denk geliyor. Bugün de güzel bir gün. Hava çok güzel. Yağış yok. Çaşırlar çıkmış. Mantarlar da artık gözüküyor. Bazı bölgelerde halen kar var. İşte dağların arkasını görüyorsunuz. Özellikle kuzey taraflarında kar çok. Ama güney yamaçlarında kar yok. Karın kalktığı yamaçlarda güzel mantarlar olmuş. Bugün 5 köme bulmuştuk. Bir köme daha bulduk. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Evet. Evet, torbanın, çantanın olduğu yerde. Evet, bunlar yeni çıkmışlar, küçük. Ama güzel bir kümeye benziyor. Evet. Kümemizi yakından görüyoruz arkadaşlar. Çok şahane bir küme ama henüz yavrular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane. Tam 17 tane çıkmış. Ama henüz küçükler. Bunlara karışmayacağız. Bunları inşallah bir 10 gün sonra geldiğimizde bunlar çok güzel bir küme olur. Bir aileye yetecek kadar olur. Hepinize tekrar iyi seyirler diliyorum.